Gel Dese Aşk'tan daha önce bir tanıtım videosundan yola çıkarak bir kısa bahsetmiştim. Yani şu verdiği mesaja göre 20 yılda evliliğin geldiği yer dikiştir ama erkeğin istediği şey uçurtacak bir ilişkidir diyen dizi. İşte o sahne, evet, tahmin ettiğimiz gibi dizide bir rüya olarak gösterildi ama genel anlamda konu da bundan çok farklı değil aslında. Çünkü dizide evli olan bu adamın kızı yaşındaki kızının arkadaşının peşinden koşturması için kırmızı bir uçurtma değil, pembe bir ayakkabı teki de yetti. Evet, bahsedeceğim dizi Gel Dese Aşk. Sloganı da kimse sınanmadığı aşkın masumu değildir. Ama birazdan anlatacaklarımdan sonra göreceksiniz ki dizi daha çok kimse sınanmadığı andropozun adamı değildir'e daha yakın aslında. Yani ne diyor? Yamulacağın bir kızla karşılaşana kadar senin aşkına mı tüküreyim diyor, ne diyor? Dizi şu yemek yapma görüntüleriyle başlıyor ve insana ister istemez İkinci Bahar dizisini hatırlatıyor. Evet, bu dizide de ikinci bahar durumu söz konusu. Ama senarist o lafı çok yanlış anlamış. Yani bizim bildiğimiz ikinci bahar, orta yaş krizindeki bir adamın Bahar adındaki ikincisi değildi. Neyse, bu erkeğimiz yine muhasebeci, tuhafiyeci, tamirci ya da pazarlamacı değil. Tabii ki bir holding ortağı. Yani yine yerli dizi senaristi mantığına göre evlilik müessesesini birden fazla kadınla holdingleştirmek için zemin de müsait. Peki ne idüğü belirsiz bu holdinglerin sahibi olan erkekler o koskoca şirket binalarında ne yapar? Benimki de soru. Tabii ki toplantı da. Bakın bu dizidekinin konusu ne?
Kız mesaj atmış. Gel diyor Barlas. E tabi açın halinden tok anlamazsın. Ben hep diyorum sana senin balık avlaman lazım. Yakışıklı adamsın.
Dizide kadınlar sadece balık yerine konsa yine iyi. Et yerine de konuyor.
Yalnız aga bir kız düşürdüm. Bir teni var lokum, lokum.
Bu arada erkektir elinin kiridir olgusunu hayatta tuttuğu gibi lüks emlak sektörünü de hayatta tutan dizi sektörümüzün tercih ettiği yapı bu kez bir yalı. Dizimiz evinde de her daim takım elbiseyle gezen erkeğimizin bu yalıda karısını öpmek istemesiyle devam ediyor. Ama kadın öptürmüyor. Neden? Çünkü hizmetçisi de olan yalıda kadın sabahtan akşama kadar temizlik ve yemek yapmış. Ne var ki bunda? Bir kadın yalıda da otursa, hizmetçisi de olsa kendi evinin yemeğini ve temizliğini yapmak isteyebilir. Evet de erkeğin karısını aldatmasını hoş göstermek için tercih edilmiş olmasın?
Bu da balıkçı amca. Okuduğu kitapları kopyalayıp kimi görse yapıştıran amcalardan. Ama sakalları kesse başrol oyuncusuyla beraber bot bağladığına bile inanabileceğimiz bu amca bakın ne diyor.
Oo, hoş geldin bizim oğlan. Sana bir şey diyeyim mi bizim oğlan? Boşuna mı bizim oğlan diyorum ben sana?
Bu da kırmızı uçurtmalı kız. Kendisi Kadıköy'de oturuyor. Evet, şu an kulağa gereksiz bir ayrıntı gibi gelebilir ama sanırım dizide değil. Çünkü bakın nasıl tepki veriyorlar.
Nerede oturuyorsunuz? Kadıköy. Zor olmuyor mu kadın başınıza?
Kadıköy'de oturanlar belki konuyu aydınlatmak isteyebilirler yorum kısmında. Neyse, bu kızımız dizinin hem başrol hem de gayrimeşru çocuk kontenjanından. Hani az önce kadınları et balık kurumu mamülü olarak gören bir adam vardı ya. Onun yıllar önce bir hayat kadınıyla birlikte yaptığı. Evet, dizide zaten toplam 5 kadın var. Birinin evli bir erkekle birlikte olmaktan başka meşguliyeti, birinin de onu sürekli döven bir erkeğin yanına sığınıp hayat kadınlığı yapmaktan başka çaresi yok. Efendim? Geriye kalan üçü mü? Söz konusu yerli dizi olunca tabii ki holding yöneticisi değiller. Hayattaki önemli olguları da değil, yüzlerindeki dolguları konuşuyorlar.
Bak oraya da botoks yaptıralım oraya da. Çok çok güzel olur. Çok güzel toplar orayı.
Doğru söylüyor. Etraf genç kız dolu. Kapı verirler kocanı.
Ve kapıyorlar. Hem de en başta söylediğim gibi bir ayakkabı tekiyle. Evet, onun zamanında başka deneyenler de olmuştu ama o hikayede prens bekardı. Ayrıca saçı değil, atı beyazdı. Neyse, kız babasına onun kızı olduğunu söylemeye gidiyor ama baba kabul etmeyince de bu holdingin çatısına çıkıp terasın kenarına oturuyor. Ayakkabısının teki aşağıya düşünce de arkadaşının balık avlaman lazım dediği adam balık gibi avlanıyor. Ve bu sahnelerden sonra bir bölümü bazı canlıların toplam ömründen daha uzun olan bu dizimizde sektör rekoru kırılıyor. Adamın öpemediği karısı evde telafi antrenmanındayken önce çatıya çıkan adam 2 dakikada aşkın doruklarına, 19 dakika sonra da öpebileceğini düşündüğü kadınla İstanbul turuna çıkıyor. En tatlış aşık aktivitesi olan ne varsa hepsini yapıyorlar. Seyyar pilavcıda pilav yeme, sokakta dans etme. Hatta o kadar mutlular ki bir pencereden çiçek çalıp ısırıktan saat bile yapıyorlar. Onu bırak da öpüyor mu bari sonunda? Derseniz yok, onu da öpemiyor. Ama sanırım el ele tutuşunca öpüşmekten çok daha ötesinde bir şey yaşıyorlar. Peki nerede?
Yine çatıda. Gerçi böyle bir şeyin de yerde yaşanması beklenemezdi zaten. Neyse, sabah oluyor ve baba kız görünümlü aşıklarımız uçurtma uçurmaya giderek bu görünümü iyice pekiştirmeye karar veriyorlar. Şu meşhur kırmızı uçurtmayla. Hatta o kadar tatlılar ki uçurtmanın ipini kesip özgürlüğüne de kavuşturuyorlar.
Ne yapıyorsun?
Onu özgürlüğüne kavuşturdum.
Gitti.
Bu arada deminden beri saydığım onca şey olurken 2 gün geçiyor. Ve bilin bakalım erkeğimiz bunca şeyden sonra kıza ne soruyor?
Adın ne?
Yani öyle bir aşık olmuş ki adını sormayı bile unutmuş. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Yani karısını kızının yaşındaki kızının arkadaşıyla aldatan bir adamın tüm sevimsizliğini kapamak için sevimli olan ne varsa koymuşlar. Çünkü bunlar yanlış şeyler. Come on dostum, bunun nesi yanlış?
Yanlış olan ne ya? Bunun nesi yanlış ya? Ha? Ben bunda yanlış bir şey görmüyorum Murat.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Zaten adamın bunun yanlış olmadığına ikna olması da çok uzun sürmüyor. Ama sonuçta hala kimseyi öpemediği için de ertesi gün evine gidip bir kez daha çalışmalara başlıyor. Ama yine öpemiyor. Bu sefer canına tak ediyor ve zorla öpmeye karar verince de kadın duvardaki apliği öpüyor. Heh, bir biz kalmıştık şunu yapmayan. Peki bu esnada kız ne yapıyor? O da kendini öpmeye çalışan üvey babasından kendini korumaya çalışıyor. Yani şu meşhur dizi taktiği olan araya yastık koyma tekniği de bu sefer çok farklı bir şekilde kullanılmış. Ve üstüne de artık dizilerimizde eksik olmayan şu sahneler geliyor. Daha sonra kızımız evli olan sevgilisinin evine önce şarkıcı sonra da çocuk bakıcısı olarak çağrılıyor. Gördün mü adamdaki sınanmayı? Tabii boşuna demiyorlar kimse sınanmadığı aşkın masumu değildir diye. Ama evde masumiyetiyle sınanan adam finali bir otel odasında yapıyor. Şimdi şunu diyenler olabilir. Dizilerde hiç mi aldatma olmasın? Yabancı dizilerde neler oluyor? Ama kurban olduğum, bizde bu mevzular dizi konusu olmaktan çıktı. Bütün dizilerimizde kamera, mikrofon kablosu gibi bir şey oldu. Yani o olmadan olmuyor. Gelelim bir başka mevzuya. Dizideki küfürlerden hiçbiri de televizyonda sansürlenmeden yayınlandı. Herkes de buna çok şaşırdı. Sadece bu dizi için söylemiyorum. Tüm yerli dizilerimizde aşk adı altında sunulan, hayal gücümüzün bile yetmeyeceği tüm bu acayipliklerin, tekme tokat dövülen kadınların, ensest ilişkilerin sansürlenmemesine şaşırmıyoruz da küfürlerin sansürlenmemesine mi şaşırıyoruz? Peki bu dizileri denetlemek için değil de keyfine varmak için izleyen RTÜK bu küfürlerden sonra ne mi yaptı? Yayınlayan kanalı uyardı. He dedi, dilinizi acı biber süreyim dedi. Ama beni şaşırtan dizinin yayınlanan tekrar bölümlerinde de bu küfürlerin sansürlenmediğini düşünürsek artık reklam çalışmalarının seviyesinin bu kadar düşmesi oldu. Ama yakında bu reklamlar da yetmeyecek. Bugün bunları yapanlar yarın daha fazla izlenebilmek için o otel odalarındaki kapalı kapıların arkasını da gösterecek. Tabii öyle bir durumda da RTÜK'ün bu sefer o biberi nereye süreceğini merak etmiyor da değilim. Geçtiğimiz günlerde bir videomun sonunda ne demiştim? Evli bir adamın ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü bu karakterleri gerçek yerine koyanlar için uzaktan bir eğitim demiştim. O zaman videoyu şu görüntülerle kapatmak şart oldu diye düşünüyorum.
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ben şimdi ikinci karının evine gidiyorum. Birinci karı bu evde, evi biliyorsun. Bir evde vallahi köydedir ikinci karı. Üçüncü karı da dağdadır.
Ona?
Ona da sabahleyin gidiyorum. Kurbanım kumandanıma.
Ayıp ya.
Vallahi bir yere gitmiyorum.
Bak yasak yasak.
Yasak olduğunu biliyorum. Ellerinizden değil gözlerinizden öperim. Beni idare edeceksiniz. <laughs> Hadi iyi akşamlar.